Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. 1 numaralı Dragon Wings rakiplerinden 3 boy sonra koşuya başladı. 6 numaralı Master Classman liderliği aldı. Farkı da 1,5 boya kadar çıkardı. İkinciliğe 5 numaralı Lady Imposter girdi. Bunun 1 boy kadar gerisinde bariyer dibine yakın 4 numaralı The Life King üçüncülükte. 2 boy kadar gerisinde ortada 3 numaralı Nisanur Hatırası var. Daha sonra hemen içinde 2 numaralı Hefe'de Hefes, 2,5-3 boy kadar geride de 1 numaralı Dragon Wings şeklinde safkanlar son 800 metreye de şimdi giriyor. 6 numaralı Master Classman önde. Fark yaklaşık 1 boy kadar. Takipte 5 numaralı Lady Imposter var. 2 boy gerisinde. Ortada 3 numaralı Nisanur Hatırası 3.lüğe kadar sokuldu. Hemen sağrısında bariyere yakın 4 numaralı The Life King var. Bunların dışında ortada 2 numaralı Hefe'de Hefes, en dışta da 1 numaralı Dragon Wings şeklinde Taylar virajı dönüyor. 6 numaralı Master Classman virajı da 2,5 boyluk farklı önde döndü. En dış kulvardan 3 numaralı Nisanur Hatırası ikinciliğe sokuldu ve rakibiyle olan arayı azaltma uğraşında hemen içinden 4 numaralı The Life King'in de ataklarıyla safkanlar son 200 metreye de şimdi girdi. Fark 6-7 boya kadar çıktı. 6 numaralı Master Classman koşunun lideri. Gerideki gruptan en dıştan 1 numaralı Dragon Wings ikinciliğe girme uğraşında. Farklar biraz azalsa da 6 numaralı Master Classman önde ve kazanıyor. 2 numaralı Hefe'de Hefes ikinci oldu. 1 numaralı Dragon Wings üçüncü, 4 numaralı The Life King dördüncü. 3 numaralı Nisanur Hatırası da yarıştan 5. ayrıldı. 6 numaralı Master Classman Mustafa Çiçek'le kazandı.